Bugün 26 Şubat Cuma. Üniversitemizde polis ablukası devam ediyor. Öğrenci ve hocaları ellerindeki ağır makinalı tüfeklerle sindirmeye çalışan polis timleri, 2 aydır her gün Nispetiye Caddesi'nde konuşlanan onlarca toma ve akrep ve Hisarüstü Mahallesi'ni garip bir labirente çeviren polis bariyerleri hala yerli yerinde. Bunca polisin üniversite etrafında asla gelmeyecek bir tehdide karşı eli tetikte beklemesi ve vatandaşlar olarak ödediğimiz bunca verginin sürekli çalışır durumda tutulan polis araçlarına gereksizce harcanması kabul edilemez. Bu şiddetin derhal son bulmasını talep ediyoruz. Bu haftada gayrimeşru rektör atamasına karşı verdiğimiz mücadeleyi çeşitli etkinliklerle devam ettirdik. Pazar akşamı artık mutat hale gelen Hocalar Forumu'nu geniş bir katılımla gerçekleştirdik. Birçok platformda yapılan atamaların ve atama süreçlerinin yanlışlığını seslendirmeye devam ediyoruz. Bu akşam ODTÜ bileşenleri ile ortak düzenlediğimiz Akademiyi Tahrip Rejimi, Hasan Tan'dan Melih Bulu'ya Olağanüstü Bir Tarihçe isimli panelle haftayı noktalıyoruz. Mücadelemiz yurt içinde ve yurt dışında birçok üniversiteden ve farklı toplumsal kesimlerden gelen destek mesajlarıyla zenginleşiyor, büyüyor. Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri de itirazlarını yüksek sesle dile getirmeye devam ediyorlar. Anayasal haklarını kullanmalarına rağmen kendilerine yöneltilen çirkin siyasi söylemlere dirayetle karşı duruyorlar. Kurdukları internet televizyonu, yaptıkları forumlar, basın açıklamaları ve akademik içerikli toplantıların yanında sanatsal aktivitelerle de direnişlerini sürdürüyorlar. Bu hafta düzenledikleri açık dersler, insan hakları savunucusu Türk Tabipler Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı ve dünyaca ünlü düşünür Judith Butler'ın seminerleriyle devam etti. Bu hafta da yine üniversitemizin özerk ve demokratik işleyişini hedef alan saldırılar ve iktidarın vesayetini kurumsallaştırmaya yönelik çabalarla karşı karşıya kaldık. Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne kendi iradesi dışında atanan meslektaşımızın istifası neredeyse bir aydır işleme konmazken, demokratik yöntemlerle seçtiğimiz Sosyal Bilimler Enstitüsü Müdürümüz ve Mühendislik Fakültesi Dekanımızın resmi atamaları halen gerçekleştirilmedi.
Buna karşın atanmış rektör, üniversitemizin usul ve teamüllerine aykırı olarak göreve gelen Hukuk Fakültesi dekanını üniversite yönetim kurulu toplantısına davet etmekte bir beis görmedi. En kısa zamanda seçilmişlerin resmi olarak görev başlamasını talep ediyoruz. Demokratik irade ve sandığın önemine her fırsatta vurgu yapan ülke yöneticilerinden ilham alarak bu konuda ısrarcı olmayı sürdüreceğiz. 1980 askeri diktatörlük dönemi sonrası seçilmiş ilk rektörümüz olan Üstün Ergüder, çok değerli akademik kariyerinin yanında Türkiye üniversitelerinin demokratikleşmesinde öncü rol oynamış bir bilim insanıdır. Üstün hocamıza iktidarın en üst makamlarından yöneltilen tehditleri bir kez daha kabul edilemez buluyor, esefle kınıyoruz. Üniversitede partizanca bir kadrolaşma mantığıyla tepeden dayatılan fakültelerin biz hocalar için gayrimeşru olduğunu nöbetimizin 8. haftasında bir kez daha vurgulamak isteriz. Atanmış rektör, rektör yardımcıları ve hukuk fakültesi dekanını istifaya davet ediyoruz. Son söz olarak tutuklu ve ev hapsinde bulunan öğrencilerin derhal serbest bırakılmasını talep ediyoruz. Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.